Evet Ali.
He?
Hadi ses.
Ona bu kurbağa nereden gelmiş lan?
Heh. Sesim geliyor mu?
Şimdi geliyor.
Ana bu ne lan? Bu ne lan? Levye mi?
Ya gitti gene kilim ya.
Oğlum çok güzel şeyler var lan burada.
Ne ya bu?
Kurbağa prens seti falan. Oğlum çok tatlı şeyler var lan. Direkt aldım var ya, çevirip çevirip. %100 veren.
Hmm.
Ana. Kaptan arıyor. Efendim Mami.
Alo.
He.
Of.
Kanka bir yarım saate geleceğim ya.
Tam bir oyun oynuyoruz o zaman biz.
Kal. Tamam.
Hadi görüşürüz. Tamam, let's go.
Sen ne zaman geldin kanka?
Ben buralardayım kardeş, hazır ver. Yayındayım lan ben.
Ben de yayındayım. Şu TDM bitsin geleceğim.
Sen delaylı mı delaysız mı?
Delaysızım kanka. İsmini söyle.
TDM niye bitiyor oğlum? Bırak çık gel ya şuraya.
Şeyden dolayı kanka bahis oynatıyordum.
Ya bırak iptal ediver bahisi.
1 milyona yakın. Kanka olmaz, ayıp olur. 900K bastım çünkü. Ya bastılar daha doğrusu.
Aa tamam olayı anladım ben. Tamam o iş.
<laughs>
Gazi'nin izleyici bir tık galiba size şey var orada, haberiniz olsun ha.
Ne var?
Hile hurda var yani.
Yok be, neyle orası?
Abi sana 100 tane uçak atan var demiş. Nasıl var lan? Ben niye görmedim hiç?
100 tane uçak. Üf.
Ana. Harbi atmışlar lan.
Nasıl 100 uçak?
Evet.
Oha, 100 uçak nedir? 100K.
Oğlum adam harbi atmış lan.
Çok merak ettim. Giriyorum bakacağım.
Sağ klanı diye. Teşekkür ederim dostum da. Vallahi 100 uçak ne demek sen biliyor musun?
100K demek. O da kaç?
Bilemedim ya, çok da maç oynamışlığı yok hatta.
O da kaç milyar yapıyor?
Onu mu hesaplıyorsun sen de? Arkadaş gönderdim.
E, yok hesaplamadım.
Adam bize 100 tane göndermiş. Oğlum bunlar aşiret kanka.
Oğlum onlar aşiret lan.
Nerede abi 100 tane ya?
Oğlum bana gelmiş 10 10 10 10 10 60 adam, benim hayranlarda birinci sıraya gelmiş adam, görmüyor musun? Biz adama bir tane uçak atalım bari, teşekkür edelim ya.
Ha, gördüm. Gördüm. Aa, gördüm tamam.
Mesaj yazamıyoruz mu?
Uçağı gönderirken yazarsın.
Ha dur. Dostum teşekkür ederim. Nimo'ya bekleriz diyeyim. Herhalde gitmiştir, bilmiyorum. Yana yazılmamış mesaj. <laughs> Abi bugün çok şıksın demiş. Teşekkür ederim dostum. Çok sağ ol, hoş geldin. E Gazi hadi artık.
Kanka çok az kaldı.
Çok sağ ol, hoş geldin. E Gazi hadi artık.
Kanka çok az kaldı. Zaten büyük bir ihtimal kaybettim.
Marked a location.
O tarafta bir araba durmuş gibi.
Bak adam araba gidiyor gidiyor
Ha
Gidiyor araba.
gidiyor.
gidiyor lan, gidiyor lan, gidiyor lan, gidiyor. Evlerde, evlerde, evler, evler, evler.
Temiz mi? Elinize sağlık.
Tamam, tamam.
Bir şey diyeceğim, benim karakterim ateş etmiyor şu an. Bir ara size yazmıştım ya telefon dokunmatiği iptal oluyor diye.
Evet.
Karakteri bilmem de şu anda benimki öyle bir ısınıyor ki herhangi bir fight'ta direkt ölebilirim.
Sağdan araba gidiyor. Bin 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 bin.
Bin bin bin.
Bin bin üstümüze doğru geliyor.
Vur abi vur.
Vurdum bir.
Oğlum araba patlayacak diye atladım ya.
Vurdum iki.
Ben basıyorum ben.
Yok artık anasının nikahı.
Düşürdüm düşürdüm.
Bin arabaya, arabaya bin.
Gel tut beni. Gel tut. O araba patlatırlar bu arada.
Tut onu, tut.
Of çok açıktasın, çok açıktasın. Mami niye arabadan atladın kanka?
Ben mi?
Patlayacak diye adam dönecekti, patlayacak diye korktum.
Bende patlıyordu.
Hepsi atladı oğlum, hepimiz atladık. Ben geç atladım biraz.
Ali düşürdüğün kilini aldın mı?
Allah Allah. Hayır alamadım kanka çünkü gözükmüyordu. Biraz sağ tarafta kaldı bak smoke'ta. Adam var orada. Bir de yedi.
Oh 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 oh.
Eline sağlık.
Arabayla gidelim buggy. Arabayla gidelim abi oraya.
Benim Cihan abi bakayım.
Murat.
Cihan abi ben bakayım.
Sen git sen git. Sür Mami.
Beni al buggy.
Sen buggy'yle git, sen buggy'yle git.
Sür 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 sür.
İşaret var mı?
Watch out!
Smoke'ta mı?
Var var.
Şurada dur, şurada dur.
Hayır durma durma gir durma gir durma gir durma gir.
Şurada dur, şurada dur. Mami sen. Mami bizim canımız yok.
Dur burada artık durma.
Dur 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 dur, tam böyle dur.
Can fulle, can fulle, can az olan fullesin. Gazi düşmüş. Murat oynama, Murat oynama.
Bekle, Gazi'yi tutuyorum şu an. Bizi görecek o. Çok iyi, süpersin lan.
Öldürdüm öldürdüm. Elinize sağlık.
Süper lan.
Temiz mi?
Eline sağlık abi.
Dikkat edin burada bir araba daha fazladan durmuş.
Ya bir şey söyleyeyim mi size?
Benim buggy ile gelmem iyi oldu abi ama.
Aynen çok iyi oldu. İki açı yaptık. Bak Murat adam
Bir de şu tarafta fişek söndü mü sağ tarafta ileride?
alamamışlar şu şeyi galiba.
Birisi önümüzde koşuyor yerde. Yaypak yaypak koşuyor.
Lan oğlum dursanıza.
Demeç yemiyor ya.
2 AK yedi benden. 2 body yedi.
Alırsın kanka oyna. Oyna alırsın.
Sen de Can abi.
Arkandayım oyna.
Kimse yok burada.
Aşağıda araba kalmış.
Watch out!
Araba geliyor durdu.
Hiç canı yok, hiç canı yok.
AVM var. Oynadım.
Ben bomba atacağım buradan oraya var ya.
At abi. Ben de sallıyorum bir tane. Aa, sol taraftan. Soldan ben düştüm.
Kilimi aldım.
Elinize sağlık.
Murat al. Ya sıçarım ama böyle iş ha. Adamın kafasına tutuyorum tamam mı? Kafasına gitmiyor ya. Lan bunlar kolsuz ya. Oraya kafa atak mı? Dur biraz yıpratalım da.
Tamam.
<sighs>
AVM mermisi veririm.
Kanka mermisini aldın mı sen?
Eline sağlık. Aldım.
Mermi atsana bana bir parça.
Al. Sağda silah sesi.
M16 A4 headshot'sa salacağım buraya, haberin olsun.
Solda yerde düşük var. Şurada düşük vardı.
Watch out!
Şu kırmızı binanın arkasında.
Marked a location.
Koşuyor. Sola geçti.
Watch out!
Bekle, bunu tavalayacağım.
Pardon abi ya.
Watch out!
Bir düştü karşıda.
Arkada 3 kişi var bu arada. Buggy'e bindiler.
Burada. Geleceğim burada.
Sonmuş o. Razi.
Burada var, burada var. İki daha var. İçeride.
Acele etme. Başka takım var burada, haberiniz olsun. Palis'in orada değil mi?
Arkadaydı buggy'e bindiler, kaçtılar sağa doğru.
Okey. Arabamıza gidelim. Bak. Bak nasıl açaldım ben adamları, gördün mü? Arabayla. Nerede <coughs> o?
8 attım.
İğne deliğinden girdim çıktım, gördün değil mi Ali? Nasıl durdum?
Eline sağlık.